Merhaba Pankeklerim. Bugün sizlerle ITZY Blackpink'i kopyalıyor iddiasını konuşacağız. Abone olup like attığınızı düşünerek başlıyorum. Bildiğiniz gibi ITZY ve Blackpink'in bu yakın zamanlarda şarkıları çıktı. Biz de bu iki şarkının içindeki bir dans benzerliğine bakacağız. Hadi videolara bakalım. Evet arkadaşlar sizde fark ettiğiniz gibi çok ufak bir benzerlik var ve itse antileri bu durumu biraz fazla abartıyorlar. Her neyse pankekciklerim videom bu kadardı bay bay.